Merhaba arkadaşlar, ben Berkan ve bugün sizlerle yepyeni bir bölümde beraberiz. Bugün sizlerle oyun oynamıyoruz. Gördüğünüz gibi Stevie. Yeni seri gelecek. Adı da Minecraft modlarla Survival. Sizden sabırlı olmanızı bekliyorum. Ve bize abone olmanızı. Bir dakika, bir şey oldu. Ha, tamam. Basiye aldı. Basit aldı işte. <laughs> Neyse, kafam karıştı arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Yani Minecraft modlarla Survival serisi gelecek şimdi. Onu söylemek istedim. O yüzden Minecraft'ı indiriyorum. İniyor. 110 megabaytlık Özgür Görgür Minecraft'ı. Modpack'te Kaan'ın bulduğu bir tane internetten modpack. Bu orospu çocuğudur. Gördüğünüz yerde sikin bunu. Neyse. Bu arada serilerin devamı için like atmayı, beğenmeyi ve ondan sonra ne desem yorum atmayı, daha çok destek olmak istiyorsanız arkadaşlarınıza önermeyi unutmayınız. Bu arada arkadaşlar önemli. Seri gelecek. Fakat bize daha fazla destek olmanızı bekliyoruz. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Zaten dolmak üzere, yani yüklenmek üzere. Ben seri, yani Kaan seri çekecek. Ben Skype'da olmayacağım çünkü Skype'da olmayınca benim bilgisayarım daha fazla dayanabiliyor. O yüzden arkadaşlar, neyse, Minecraft yüklendi. Ben sizi daha fazla yormayayım. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bir duyuru videosuydu. Yani yeni bir seri gelecek. O da Minecraft modlarla Survival. Bunu bildirmek istedim. Bir de videolarımız kanala bir alındı. O da Salih Serhat. 10 bilgisayarı iyi. Çok da sevdiğimiz bir arkadaşımız. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.